Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'a yeni oyun modu eklendi. Buradan geçen haftada arkadaşlar Basket Savaşı diye bir oyun modu eklenmişti. Şimdi de arkadaşlar Kupayı Koru modu oyun etkinliğini geldi arkadaşlar. Bunun mantığı şu şekilde arkadaşlar. Kupayı alıyorsunuz. Kupayı alan savaşçı yavaşlıyor ve %100'e ilk ulaşan takım kazanıyor. Yani en çok fazla %50 tutan takım da kazanıyor arkadaşlar. Yani bildiğiniz sıcak bölge gibi bir oyun yani. Sıcak bölge tarzında bir oyun modu olmuş. Burada arkadaşlar size gidebilecek karakterler arkadaşlar da söyleyeyim. Böyle ağır siklet karakterler, yani böyle tank böyle karakterler gider. Ben de hatta bir tane örnek olarak alacağım arkadaşlar şu anda da. Bir yandan da sizlere örnek olmak için kaç tane hangi karakterler alabilirsiniz diye. Mesela böyle Primo arkadaşlar, ondan sonra Daryl, Bull, Frank, o tarz karakterleri alırsanız daha fazla iyi olabilir bu haritalarda. Neyse o zaman direkt ilk maçımıza geçelim. İlk defa da oynamıyorum bu arada arkadaşlar. Video dışında da bayağı bir oynamıştım. Ve sevdim yani oyun modunu. Basket savaşı da güzeldi. Bu da güzel bir oyun modu. Ama bu da tabii ki de geçici oyun modu. Ama bence bu da kalıcı olarak eklenebilir. Niye olmasın ki bence. Bakın arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ben yavaşlıyorum yani. Görmüş olduğunuz gibi ben şu anda en yavaş karakterim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Böyle de pas atabiliyorum rakiplerime ve orada arkadaşlar orada hani böyle kırmızı işaret çıkıyor ya arkadaşlar. O işaret eğer ki dolursa direkt otomatikman ortaya gidiyor ve arkadaşlar ortadan tekrardan geri almanız gerekiyor. Yani kupa her zaman attığınız yerde kalmıyor arkadaşlar. Yani ben oyun modunu sevdim. Siz sevdiniz mi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi şu anda %100 oluyor ve kazanıyoruz. Tabii ki de bu kupa veren bir oyun modu arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Görmüş olduğunuz gibi oyun modu bu şekilde. Güzel bir oyun modu bence. Kalıcı olarak eklenebilir mi diye sorarsanız arkadaşlar bence eklenebilir. Güzel bir oyun modu olmuş. Sizlerin de fikirlerinizi yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Neyse o zaman kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.